Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir dikdörtgen sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. Aşağıda birinci durumda A B kenarı yere paralel duran A B C D dikdörtgeni şeklinde bir tablo verilmiştir. Tablo B noktası etrafında saat yönünde dönmüş ve C noktası yere C üssü noktasında değerek tablo ikinci duruma gelmiştir. D noktasının yerden yüksekliği otuz altı birim olduğuna göre D üssü noktasının yerden yüksekliği kaç birimdir diye bize sorulmuş arkadaşlar. Şimdi teker teker sorumuza bir bakalım. Şimdi ilk fark ettiğim D noktasının yerden yüksekliğinin otuz altı santim oldu. O zaman bu kırmızı çizginin uzunluğu otuz altı santim. Hemen o zaman diyorum ki buradan buraya otuz altı. O zaman buraya ne kaldı arkadaşlar? on altı kaldığını söyleyebiliriz. Tablomuz arkadaşlar B noktası etrafında dönmüş. Yani B noktasının yere olan uzaklığı değişmemiş. O zaman B noktasının da on altı santim olduğunu söyleyebiliriz yere uzaklığının. Bu arada D C uzunluğu on santim verilmiş. O zaman A B uzunluğu on santim. Aynı zamanda C üssü D üssü uzunluğunun da on santim olduğunu söyleyebiliriz. Benden istenen şey D üssünün yere olan uzaklığı. Şimdi şöyle çizecek olursak arkadaşlar, bakın burası doksan derece olduğu için alfa doksan, beta doksan, alfa doksan, beta dediğimizde burada arkadaşlar sizin de gördüğünüz gibi şu iki üçgen birbirine benzer çıktı. Hemen o zaman bu benzerliği kullanalım. Ben burada A D'nin yirmi santim olduğunu bildiğim için B C'nin de yirmi santim olduğunu söyleyebilirim. Hemen buranın da yirmi santim olduğunu yazıyorum. on altı yirmi ise arkadaşlar on iki on altı yirmi özel üçgeninden bu uzunluğun da on iki santim olduğunu söylüyorum. Hemen benzerliğimizi yazalım. doksanın karşısında burada yirmi varken burada doksanın karşısında on var. ikiye bir oranı. Burada alfanın karşısında on iki varken burada alfanın karşısında x vardır diyoruz. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda da x'i altı santim olarak buluyoruz arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.